<coughs> Gökçeada. Ha, su yok. Kar. Ulan su bitkileri. Şöyle su bitkisi var burada ha, güzel. Bak bunlardan olur işte, taşlara bak. Aha. Aile piknik yeri. Su ne berrak ya. Suyun geldiği ana merkeze gidiyoruz. Bu çok güzel. Bu e, adı neydi? Bu siyahlıklar da şey. Bu e, neydi adı ya? Salyangoz var ya. Ne salyangoz bilmiyorum ama unuttum adını. Biz alkol kullanmıyoruz. Burada iyi balık beslenir ha. <laughs> Burası çok güzel bir yer abi ya. Bura piknik yerleri. İnşallah düşmez. Suyu alıp alıp geri atıyor. İşte burada e, beyaz su. Barajın bir üstü. Barajın da suyu geldiği yer. Bu su da baraja gidiyor buradan. Aa, balıklar. Koş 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 koş. Kedi. Ulan var ya, su inanılmaz berrak ha. Taşlara bak, yemyeşil. Artık bu su da nereden geldi diyorsan bundan sonrasını bilmiyoruz. Ondan sonra artık yosunlaşmış böyle taşlar. Ağacın kökü bile yemyeşil olmuş.
Azıcık daha ileri gideyim de göreyim. Ee, bundan sonrası yasak. Hani orada alabalık havuzu var. Belki birazdan oraya gideriz. Az kaldı kırılıyordu. <laughs> Ee, böyle sakin yerlerde e, balıklar yaşar ama burada ben pek balık göremiyorum. Yani varsa da kesin artık eskimiş, çürümüş ya. Basmaya biraz korkuyorum ister istemez. Ama inanılmaz bir yer. Hani her bakımdan. Şimdilik e, bu kadar arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Ama su, o şuradaki su da buradan gidiyor. Böyle devam ediyor. Şurada. Orada havuzlar var. Bizimki galiba yengeç gördü öyle. Aa, şu taşın altında da bir tane var. Görür müsünüz bilmiyorum ama orada bir tane de büyük bayağı. Ee, bir tane taşı çıkartıp göstermek isterdim yeşilliğini ama dokunamıyorum suya. Ha? Uzak dur. Bir tane. Adama bak lan ne sinirli. <laughs> Gelmedi mi? Ha ha.
Yok.
Alo.